Herkese merhabalar, ben Lordax. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün FULL RABADON Fizz yapıyoruz. Orta koridorda oynayacağım. Farklı bir e, içerik üretmeye çalışıyorum sürekli. Normal oynanış videoları da e, yakın zamanda gelir. Yorumlara birkaç tane hero yazmışsınız. Onlarla ilgili de video çekmeyi düşünüyorum en kısa sürede. Şimdilik bakalım beş tane Rabadon çıkmaya çalışacağım. beş şapkayla ne kadar vurabileceğiz? Görelim. Karşımda Seraphine var. Birazcık zor olacak. Uzaktan uzaktan fazla dürtüyor çünkü. İkinci skillimle minyonları almaya çalışıyorum diyecektim ki kaçırdım bu arada. Şunu alayım. Güzel, bende kaldı. Evet. Çok fazla koridoru itmeyeceğim. Karşımdaki rakip biraz güçlü ilk seviyelerde. beşe kadar biraz dayanırsam eğer zaten kolayca kesebileceğimi düşünüyorum. Skill'lerinden de biraz bahsedeyim. İkinci skill'le başlamayı tercih ediyorum. Düz vuruşunuzu güçlendiriyor. Demin de gördüğünüz gibi minyona son vuruş veya karşı rakibe son vuruşu yaptığınız zaman süresi otomatikman sıfırlanıyor. Güzel bir şekilde minyon ittirebilirsiniz. Üçüncü skillimizde elimizdeki o sopanın üstüne çıkıyorsunuz ve hasar almaz hale geliyorsunuz. Hani karşı rakipten hasar görmemek için gayet güzel bir skill. Birinci skill'de rakibin veya minyonun üstüne doğru süzülüyor. Kombosunu zaten birazdan yapınca görürsünüz. Genelde iki bir ile giriyorsunuz. İkinci skill'e açılıp birinci skill ile giriyoruz. Ee, hasar görmemek için de üçüncü skill ile kaçıyoruz. Ultili kombosu da aynı şekilde en başta ultiyi koyuyoruz sadece. Onunla ulti açınca zaten görürsünüz. Çok fazla minyon itmek istemiyorum. Çok fazla hasar almak da istemiyorum. Çünkü Fizz karşısına ne gelirse gelsin ilk başta ilk beş seviyeye kadar birazcık zorlanıyor. Minyon alalım. Acele etmenize gerek yok. Minyonları keselim. Güzel. O skill'leri de yemezsem gayet tatlı. Güzel. Minyonlarımızı da alalım. <clears throat> Evet. Karşı rakip gözükmüyor. Şimdi gördüm. Tamam. Ee, minyonlara çok fazla yaklaştırmıyor beni. Biraz da hasar da yemek istemiyorum. Kule dibi kalacağım. Zaten ilk başlarda birazcık sıkıcı olacak. Ama full Rabadon'la beş tane Rabadon'a eğer çıkabilirsek gayet güzel tekleyeceğiz hepsini. Seraphine falan çünkü kırılgan karakterler. Karşıda biraz kırılgan. Güzel skorlar elde edeceğimizi düşünüyorum. İlk kana verdik. Hiç iyi olmadı. yedi kereyi kesti.
Ee, minyonları çok o da itmemeye başladı ama kötü yedik ya. Bir de elektrik verle girmiş. üç hasar üstünde ekstra hasar da yiyorum. Ultiyi açtım. Deneme yapabilirim aslında. Büyük minyon kaçırmam iyi olmadı. Tamam, adam zaten gözükmüyor şu an. Yukarıya veya aşağıya gitmiş olabilir. Seriden minyonları pushlayayım. Onun gittiği yöne doğru giderim. Güzel. Canı az olan bir Lux var orada. De yetişemem herhalde. Base atar. Seraphine gelmiş karşımıza. İleriye çıkarsa ultiyle onu bir deneyebilirim aslında. Bekleyelim biraz daha. Biraz daha sıkıcı oynayalım. Bir süre sonra zaten Fizz'in hasarını tutamıyor kimse. İstediğim minyona vurmadı. Neyse, aldım yine de minyonu da ikinci skill'in bekleme süresine girdi. Güzel. Çok itmiyor zaten o da. beş olduğumun farkında, hatta altı oldum. Ulti açık olduğu için çok fazla yaklaşmak da istemiyor artık herhalde. Biraz bana taraf oynarsa onu oynayabilirim diyecektim ki bir üç oldu takım. iki üç güzel. üç üç güzel. Güzel topladık. Niyebilirim diyecektim de çok fazla kule altında. Şimdi sıçrası da olduğu için direkt kaçarsa ultiyi falan da boşa atmış oluruz. Gerek yok. Minyon ittirmeyi tercih ediyorum. Zaten Rabadon bitmek üzere. Bir base'imizi atalım. İlk Rabadon'u çıkalım hatta. Biter büyük ihtimal ya. dokuz yüzde bekleyeyim. Bitti aynen. Güzel. Birinci Rabadon'u aldık. İlk item Rabadon'la başlamak birazcık iddialı oldu. beş dört item daha çıkacağız hatta. dört tane daha Rabadon. Çok manyak bir büyü gücümüz olacak. Bakalım, rakip kayıp işareti attım. Seraphine geldi bu arada. Şu an iyi durumdayız. Zaten amacımız beş tane Rabadon atmak. O yüzden biraz da kırılgan olacağım. Manam da çok biteceği için çok da agresif oynamak istemiyorum güzel bir video çıkması için. Bakalım şöyle şunları da alalım. Güzel. Yukarıya oynayabilirim aslında da yukarının rakibi de gözükmüyor. Aa, burada Evelynn burada. Bir an kastı. Kötü bir ulti. Çok kötü bir ulti. Çık. Çık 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 çık. Ya oraya bir şey yapamam ama ultiyi orada kötü atmasam belki çok daha güzel sonuçlanabilirdi. Orada bizimkiler oynadı. Oraya tekrar dönebilirim. Güzel. Ona çok fazla hasar vuramam. Aa, A D C'yi de kestiler. Geliyorum.
Güzel. Öl be. De ben de öldüm. Kötü oldu. üç kişinin arasına girmem saçmaydı da kötü bir başlangıçla girdim. Rakip arkadaşı da, rakip demişim pardon, e, takım arkadaşımı da satmak istemedim de o orayı toplar gibi hissediyorum ya. Kesti, güzel. Onu da alırsın. Sıçrasını da kullandı. Kes onu da aldı, tamam. Güzel. ikide iki ormanımız güzel, oradan skor çıkardı. Hatta üçte üç de geliyor olabilir. Güzel güzel, çok güzel. Orman yaptığımız hatayı telafi etti. Bir rakip daha gördüm orada. Azıcık daha safe oynayabilirim aslında. Ultim de geldi bu arada. Bir kill aldık, bir kill verdik. Pek güzel bir başlangıç olmadı. Bundan sonra daha dikkatli oynamamız lazım. De oraya geliyorum ben. Geliyorum. Tekrar bu adam geldi. Ultiyi bu sefer yedi kafasına. Güzel, öldü o bende. Oraya da devam edebilirim. De orada başka rakip gözükmüyor gibi. Güzel, onu da kestiler bizimkiler. Mid'de Seraphine var. Ona oynayabiliriz aslında, kalabalığız. Bir base atayım. O kule altından çıkmayacak gibi. Aynen. Şu ikinci Rabadon'umuza da yavaştan başlayalım. Videonun konusuna uygun bir içerik olsun. Şu an iyi gidiyoruz. iki kill aldık. Başta bir kere ölmem pek hoş olmadı. Onun dışında gayet güzel. Şu Yampiri'yi Lux biraz zor keser. Ben gideyim ona bir yardım edeyim. Merhaba. Bırakmayacak gibi yakasını. O kötü bir E. Sıçrasını aldık. Evet. Mid'e oynar mıyız hep beraber? Ultimin gelmesine var diyecektim ki ultim de geldi. Güzel. Şuraya totemimi bırakayım. Oynayabiliriz. Ejder T F'si dönecek. Ejder bizde kalırsa güzel olabilir diyecektim de benim ulti Braum'a gitti. Şöyle şunlara bir şeyler yapalım. ikide iki. Güzel. Ejder'i de alabilir miyiz ki acaba? Ama Evelynn var. Çarpını güzel atması lazım. Güzel. Burası beni bir tık üzebilir. Biraz geri çıkabilirim. Güzel. Canı aldım. Güzel. üç kill topladık oradan. Gayet güzel. Ejder T F'sini de kazanmış olduk. Benim orada ultinin Braum'a gitmesi biraz kötü oldu. Onun dışında bir problem yok. Kill'leri de topladık. Bir Rabadon'umuz da bitmiş durumda şu an. Gayet iyi gidiyoruz. Aşağıdan Lux kuleyi almaya çalışıyor ki Lux solo yapıyor herhalde. Solo oynuyor. Biraz saçma. Üzerimde kırmızı ve mavi de var. İyi durumdayız.
Base'imizi atalım. Şu ikinci Rabadon'umuzu da çıkalım. Üçüncü Rabadon'da önerilenleri aldım. Hadi gidelim. Ee, bu beş Rabadon'a özel bir tane de ayakkabı da çıkabilirim aslında. Videonun konseptini bozacağını zannetmiyorum. Çünkü en fazla beş tane normal item çıkabiliyoruz. Bir tane ayakkabı Riot bize mecburen çıkarttırıyor. Şu kuleyi zorlayabiliriz. Ya pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum diyecektim ki çılgın bir hareket. Şöyle çıkayım eyle. Çok fazla hasar almak istemiyorum çünkü sadece Rabadon çıktığım için biraz fazla kırılgan oldum. Hasarım gayet yerinde ama biraz kırılganız. Ulti ile denememe gerek yok orası. Oo güzel. Beklenmedik bir hareket. O öldü bu arada. İyi, çok iyi. Oy cana bak. Kuleyi alırsak seriden oynayabiliriz aslında. Arkasını da görmediğim için Seraphine falan var. Ultiye bizi kötü etkileyebilir. Güzel, geri çık. Birazcık geri çık. Çünkü diğerleri de doğdu. Evet. Ulti yememiz iyi olmadı. Ulti... Aa kastı orada. E'yi zamanında atamadım. Videoda gözüktü mü bilmiyorum ama bir an lag girdi. Çok kötü bir ulti be. Ulti demişim, Q. Kötü bir Q da aldı onu herhalde. Aynen. Q'yu tutturamadı orada bizim orman kardeş. İzimi atayım. Braum beni üzmez herhalde ya. Al işte. Gerek var mı böyle şeylere Braum? Minyonu tutar herhalde bizim Jhin. Minyona vur. Güzel. Diğer Rabadon'un malzemelerini de çıktık. Oynayabiliriz şu an. Rahatız. İki buçuk Rabadon rahat bitti şu an. Bu arada. Geliyorum. Beni bekleyin. Geldim. Oynayabiliriz aslında. Kalabalığız da. Üstünlüğümüz var. Skor üstünlüğümüz de var. Kai'Sa'yı A D C'yi orada tek bulduk. Kes onu. Güzel. Çok güzel. Diğerleri de orada. Diğerlerine de oynarız. Diğerleri... Beni gör, beni gör, beni gör. Minyonu boş ver. Aa. Biri girdi sanırım oraya. Aynen. Ultiyi atması hoş olmadı. Devam et, devam et, devam et. Güzel. Ultim hala duruyor. Bir kill daha çıkabilir aslında. Onu Lux'a saklayacağım. Lux oradan kaybolmazsa. Geliyorum. Aa, Evelynn bizim adamı kesti. <clears throat> O güzel. Zhonya ile dodge'ladı beni bu arada. Sıçrayı ben de atarım. Öldüm bu arada kardeşim. Güzel. Ee, yukarıda Evelynn'i unuttuk. Eve kesti bizim adamı. Şu minyonları ittireyim. Biraz altına ihtiyacım var. Rabadon'u bitirebilmem için canları da toplayalım. <clears throat> Bir base'imizi de atalım.
Güzel, şu an fena gitmiyoruz. sekiz bir birlik bir skor var. Şu aşağıdaki minyonları da ittirsem daha güzel olur. Hem kuleyi tutmuş olurum hem de biraz daha altın gelmiş olur. Güzel, al onu da, çok iyi. Şimdi base'i rahatça atabiliriz. Yukarıda bizimkiler eksik T F'ye girdiler. Olumlu sonuç almadı. Bir Rabadon daha bitirdik. üç Rabadon oldu. Bir tane daha önerdim. İyi durumdayız şu an. Skorumuz da gayet iyi. sekiz bir bir. Başta yaptığımız bir hata dışında herhangi bir skor da vermedik. Kill de vermedik karşıya. Alev ejderi önemli bir ejder. Büyük ihtimal ejderdeler diyecektim ki aynen ejderdeler herhalde. Şöyle köşesinden bırakayım, yok. Daha girmemişler. <clears throat> De hepsi o tarafa. Braum'u da orada gördüm. Evelynn'i de orada gördüm. Lux da o tarafta. Hepsi o tarafta. O ejder biraz problemli geçecek gibi. Güzel bir alev T F'si dönecek. Şu minyonları da bir yandan ittirmem gerekiyor para kasmak için. Cin kardeşim, bura benim koridorum diyecektim. iki milyon da aldı. Oo, bizimkiler T F'ye girdi bile. <clears throat> Direkt kalabalığın arasına ulti atmak istiyorum. Öldü büyük ihtimal o. Evet. Onu da alırız. Bu bende. Braum'u alırız. Güzel. Arkaya dönerlerse çok iyi. Bu da bizde. Öldü bu arada. Güzel. İki skor daha aldık. Alev ejderi T F'sinde kazanmış olduk. Lux'a ben devam etmeyeceğim. Ormanıma yardım edeyim. Şu ejderi alalım. Skorumuz yine gayet güzel. iki kill daha aldık. on bir iki oldu. Alev ejderi de bizde kal çaldı diyecektim ya. Alev'i de aldık sonunda, güzel. Ölüyordum bu arada. İyi kurtardı beni. Kill de onunla kaldı. Güzel. Ayarttı ya orada. Biraz fazla hasar vurdu. Malphite kusura bakma kanka. Benim biraz daha fazla cana ihtiyacım var. Senin o kadar canın benim o kadar canıma tekabül ediyor zaten. Tanksın sen. Şöyle hızlıca geri çıkalım. Ultim var. En kötü ihtimalle ultiyle geri dönebilirim. Bir base atmak istiyorum aslında. Şu canları bir yiyeyim. Bizimkilere saldırırlarsa dönebilirim. üç Rabadon çıktık. Skorlarda da gayet iyiyiz. Ormanımız da gayet iyi gidiyor. iki yedi carry de birazcık problem var gibi. Bir Rabadon daha önerilebilir. Yanlış item çıktım bu arada. Onun yerine bir ayakkabı alayım. <clears throat> Güzel. Ayakkabımızla çıktık. Daha hızlı T F'lere gidebiliriz artık. Baron almayı düşünüyor bizimkiler. Baron'u kesebiliriz. Şu an gayet öndeyiz. Takımca da öndeyiz. Herkes yardım ederse ki başlamışlar bile, yetişememiş. Güzel, Baron bizde, gelirlerse buradaki T F'yi kaybederler. Baron'u çaldırmadığımız sürece sıkıntı yok. Ki alamadılar zaten. Oraya bir ulti denemesi yapsam mı yapmasam mı?
O öldü büyük ihtimal diye düşünüyorum. Şöyle atsam o tarafa doğru kaçmamış ama. <clears throat> Başarısız bir ulti daha geldi bu arada. Güzel. Ona devam edebilirim aslında ki kestiler. Çok iyi. Oyun bitti bu arada. Hem baronumuz var hem adamları kestik. Oyunu bitirmek istemiyorum. Birkaç tane daha Rabadon çıkmak istiyorum. Son iki Rabadon kaldı zaten herhalde. Bir base'imi atayım. Daha güzel bir şekilde tam halde gösterebilirim belki size. Oyun bitmezse. Soldaki minyonları itebilirim. Güzel minyon var. Altına ihtiyacım var biraz daha. Gidelim bakalım. Minyonları da dönüştürdük. Minyonları keselim. Şu an T P'den biraz uzak duracağım. Çok da şey yapmak istemiyorum. Usul usul minyonlarımızı kesmeye devam edelim. Zaten şu an oyunu yüzde doksan kazandık. Bu skordan çeviremezler. Üstümüzde bir de baron etkisi de var. Mavi alsam mı diye düşünüyorum da orman çok kızmaz herhalde. Maviyi de alalım. Güzel. Maviye verdiği hasarı görmüşsünüzdür zaten. Skill'lerim şu an çok aşırı vuruyor. Şunu da keseyim. Eğer kadim çıkarsa kadimi almasınlar. Orada bizim bir arkadaşı dövüyorlar. Ki onun canı azmış bu arada. Oraya oynayabilirim. Gidelim. Ultiyi de öldü bu arada. Devamı gelir mi? Eveliğinden biraz korkuyorum ya. Şöyle sıçrayla kaçalım. Yakalayamazlar diye düşünüyorum. E de geldi zaten. Devam edemezler. Devam etse keserler. Bir Rabadon daha bitti. Şuradaki canları yiyelim. Güzel. Oraya totem attı bu arada. Oraya oynarız. Oynayabiliriz. Ultim on saniye. Ya yine dodge'layamadım onu. Birazcık lag giriyor. Bizim serverda olmasına rağmen de kulenin altında kal. Ya son anda attığı Q ile kulenin altında bıraktı beni ya. Güzel oynadı Brown. Helal olsun. Öleceğimi düşünmemiştim. E de biraz geç döndü. Yine benim hatam. Sıkıntı yok ama ölmem problem olmadı. Hızlı base atmış olduk. dört tane tamı tamına dört tane Rabadon bitirdik. Bakalım. Kuleleri açıyorlar bizimkiler. Biraz erken bitiyor benim premde yazmış zaten. Bitirmeyin videodayız diye. Güzel, onu da aldılar. Kesemediler mi onu? Kadim ejderha, kadim şeyi çıktı, daha çıktı. Güzel, ölmeyiz aslında onu alırsak. Bizimkiler döküldü yalnız orada ya. <clears throat> Bir kere daha yazdı.
Bakalım, amacımız beş tane Rabadon çıkmak. Çıkabilirsek çok daha iyi olur. Ee, tam hasarını ben de görmek istiyorum. Gidelim bakalım, bir de birkaç kill daha toplayabilirsem güzel olur. Mid'in de farmı iyi diyecektim ki bizim aç gözlü A D C'miz yine alıyor farmları. Uuu, Lux yukarıda tek başına, ona bir oynayabiliriz aslında. Şöyle bir görüş vermeye çalışayım. O tarafta mı? Değil. Minyonları keselim. Aslında kadime alsak çok daha güzel olur. Ölmeyeceğiz ya. Daha kadim ejderha dağ olunca, alev olunca gayet güzel oluyor aslında. Aslında ejderlerin hepsi güzel de ejder T F'leri de güzel dönüyor. İki tane ejder T F'si çevirdik. İkisinde de başarılı oldu. Orada bir adam var sanki. Şunu al bir. Güzel. Fizz'e çok güzel de ucluyorlar ya. De ben bu arada kaldım. Çık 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 çık. Çok arada kaldım. Yine öldüm. Çok iyi. <clears throat> Ejder'e gitmem lazımdı. Takımla beraber savaşsaydık orada iyiydi. Lux beni güzel baitledi. Hem ultiyi boşa attırdı, hem beş kişinin arasında bıraktı beni. İstediğimi de yapamadım da bizimkiler orayı topladı gibi. Güzel. Onu da kesersiniz. Çok iyi. Oyunu bitirirler büyük ihtimal diyecektim ki zaten oyun bitiyor. Bakalım. Aynen, oyun bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olup beğeni atarak çok büyük destek olabilirsiniz. Ee, bir de şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yeni bir kanal, yeni videolar çekmeye çalışıyorum. Her gün, her videoda daha farklı şeyler öğreniyorum. Ee, zamanla kendimi geliştirip daha kaliteli içerikler sunmaya çalışacağım sizler için. Teşekkürler.